Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu Snapchat'in dilini nasıl değiştirebilirsiniz? Snapchat uygulamasının dilini nasıl değiştirebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen bak. Snapchat'in dilini değiştirmek son derece kolay. Bunun için uygulamaya giriş yapıyorum. Hemen sol üst tarafta kırmızı bir profil resmi var. Buna dokundum. Şu anda profil geldi ve sağ üstte de bir ayar düğmesi var. Buraya geliyorum. Burada aşağıya doğru sürüklediğimde hemen dil seçeneğini göreceksiniz. Ve buradan dil olarak istediğinizi seçebilirsiniz. İngilizceyi seçtim ben mesela. Değiştir dediğim anda uygulama yeniden başlayacak ve Snapchat'in dili değişmiş olacak. Sizler de son derece kolay bir şekilde dili değiştirebilirsiniz bu sayede ama eğer bu noktada sizden bu menüde dil ayarı çıkmıyorsa lütfen Snapchat'in güncel versiyonunu Apple Store'dan ya da Google Play'den indirmeyi unutmayın. Umarım faydalı olmuştur. Lütfen beğenmeyi ve like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu gibi videolara devam edebilmemiz için desteğiniz şart. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.